Uyursan uyanınca parka gideceğiz Mayşacığım.
Yaşasın. Çok eğleniyorum koca ayı. Teşekkür ederim sana koca ayı. Yuppi, çok eğlenceli. Hadi biraz da kaymaya gidelim koca ayı.
Tamam.
Güzel kayalım. Çok güzel kaydık. Teşekkür ederim koca ayı. Hadi eve gidelim. Karnım acıktı benim.
Koca ayı, ben de seninle geleceğim. Evet. Nerede bizim çanak çömlek? Yani tencere tava. Her yer temiz olmalı ki reçel yapabileyim. Bahçede neler yetişir? Şu ağaçta neler var? Her şeyi karıştıralım. Tencerenin içinde havuçla lezzet katayım. Mantarı da unutma. Ama en sulu ve tatlı.
Burada biraz balonlarla oynayalım koca ayı. Sonra kayarız. Çok eğlenceli.